Beraber açılış yapalım. Kanalımıza hoş geldiniz. Biz Antalya'dayız. <laughs> Çok net bir giriş oldu değil mi?
Aynen. Yeter bu kadar.
Evet. Şimdi havaalanındayız. İndik. Yasincik bizi alacak. Bakalım. Ay baba.
Kemerden kurtulamadım.
Hoş geldiniz.
Kemerden mi kurtulamadım?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ay biraz açayım mı şöyle? Biz şimdi Antalya'da Mall of Antalya mı burası?
Evet.
Mall of Antalya diye bir alışveriş merkezine geldik. Biraz karnımız acıktı, o yüzden Starbucks'a gideceğiz. Bir şeyler içeceğiz, bir şeyler atıştıracağız. Öyle şu an burası o kadar sıcak ki inanamazsınız. Çok fazla nem falan var. Maskeyle gerçekten burada durulmuyor. Neyse, şimdi Starbucks'a. AVM bomboş. Yasin şu an kamerayı aç konuşacağım diye yalvarıyor.
Şimdi duymamazlıktan geliyor.
Yasin hadi.
Ayakkabılar çok güzel. Merhaba kanal.
<laughs> Merhaba kanal.
Dur bir kendimi yapayım önce. Tamam, bu kadar yeter.
Biz şimdi Süper Step'e geldik. Ayakkabı bakıyorum. Benim ayakkabı burada varmış. Deneyeyim. Alacağım.
Dayanamadım ben başladım. Hani seninki çok güzel gözüküyor.
Anneme gözlük aldık. Nasıl? Ben daha çok beğendim. Bana daha çok yakıştı. Şimdi biz AVM'den çıktık.
Aa şey.
Ay, eve doğru yol alıyoruz. 2,5 saat falan sürecek. Maskeyi de çıkardım artık. Öyle yolculuğumuz başlasın. Bakın şurada dağın ucunda bir tane kafe mi? Orası restoran.
Restoran.
Şurada restoran varmış. Orada yemek yeniyormuş.
Çakılıyor oraya?
Teleferik.
Aa.
Salladın mı?
Hayır bak görmüyor musun şeyleri?
Şimdi Eda'nın ev turunu çekeceğim ama boş ev turu ve hemen şöyle bir hızlıca göstereceğim. Çünkü kendi kanalında daha detaylı bir video gelecek. Şimdi zilini çalalım. Zili çalmıyor. Buradan çalalım.
Aa.
Aa, hoş geldin. Sürpriz.
Flash TV oyunculuğu.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Şöyle giriyoruz. Girdiğimiz gibi sağ tarafta bir, evet çok hızlı şöyle lavabo, banyo.
Hızlı hızlı çek lütfen.
Çünkü Eda'da da olacak Yasin.
Aman tanrım hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk. Nasıl bir karşılama bu?
Buyurun.
Bu girişte hemen şöyle bir dolabı var.
Kapımızı kapatalım.
Kapımızı kapatalım. Işıklarımız da yok maalesef.
Karanlık oldu ama.
Olsun. Böyle zaten çok hızlı çekeceğim. Yine sağ tarafta bir banyomuz var.
Yatak odası.
Hemen şu karşıda yatak odası var. Şöyle. Burası bayağı geniş ama. Burada ebeveyn banyosu var. Burada yüklük tarzı bir dolabımız var. Tamam Eda bakma öyle, çok kısa kesiyorum. <laughs>
Seri.
Şöyle burada da bir dolap var.
Bunlar mavi değil tabii ki. Şöyle de. Jelatini var.
Soyulacak bunlar. Eda soyulmuyor bunlar.
Bak şurayı göster.
Tamam. Ay çok kötü görüntü.
Şöyle. Ay almaz.
Hemen şurasında göstereyim. Burası neydi? Burası benim odam.
Evet. Sen benim yapıyor.
Benim kalacağım. Burası ben dekore edeceğim Eda'cığım.
Tamam canım. Senin odan orası.
Hemen şöyle burada da
Dur önce buraya. Buraya buraya önce.
burası salon. Misafir salonu. <laughs> Öyle mi oluyor?
Aynen. Yani oturma odası, misafir oturma odası.
Misafirler için burası. Burası da gayet büyük.
Kapını da çek.
Evet, kapına bayıldım. Şöyle kapını da çekeyim. Çok güzel. Şimdi en güzel yer. Bence en güzel burası evin.
Bence de.
Böyle giriyoruz. Burada Amerikan mutfak. Burada mutfak dolapları var. Şu beyaz taşlarına bayıldım. Eda görmeden hemen göstereyim. <laughs> Şöyle beyaz taşları var. Şöyle. Burada L koltuk olacak. Eda'cığım çok küçük tüyolar veriyorum.
Abla tutuyor dedin, her şeyi söyledin.
Şurada da televizyon olacak. Yani burası <laughs> oturma, kendileri burada her gün oturacaklar.
En güzel yere gel.
Böyle mutfakla birleşik. Misafir gelince dediğim gibi diğer oda. Burası da balkon.
Deniz manzaramız.
Şöyle göstereyim.
Burası da balkonumuz, buraya da masa. Aa, ben de.
<laughs> Tamam.
<laughs> Ben tutamıyorum.
Hani anlatmayacaktın, kızıyordun bana.
Evet.
Böyle manzaramız çok güzel. Dağlar, denizler. <laughs> Seralarımız. Yasin senin sera hangisiydi? Şu <laughs> diyor ki şu sunrooflu'nun arkasındaki <laughs> şuna sunrooflu diyor.
Ortadaki.
Üstü açık.
Üstü açık. Böyle balkonumuz da gayet büyük. Böyle göstereyim.
Çok teşekkür ediyorum.
Yine bekleriz.
<laughs> Yine bekleriz.
<laughs> Görüşürüz.
Bay bay. İleride oynayayım.
Ben bugün kendimi göstermedim galiba çok ya.
Şuraya gel.
Bu sanki bana mı vuruyor?
Şuraya gel.
Ben kenara mı otursam acaba?
Şuraya gel. Şuraya.
Şu an klima açtık da.
Bir yere geç.
Nerede bu ya? Ha, bu. Antalya'da her evde bu klimadan varmış çünkü çok sıcak oluyormuş. Evet, tanıtıyorum.
Evet.
Öyle biz şimdi bir Uno falan oynayalım. <laughs> Çözdüm, zehir gibiyim.
Zehir gibi. Yine zehir gibi.
<laughs> Yine zehir gibiyim. Hadi bakalım. İkinci günden günaydın arkadaşlar. Vlogumuzun üçüncü günden merhaba arkadaşlar. İlk gün pek bir şey çekemedim. Dün de çekemedim. İlk gün çünkü geldik, bayağı bir yorgunduk. Dinlendik. Dün de mobilya bakmaya falan gittik. O telaşta pek de fazla bir şey çekemedim. O yüzden bugün üçüncü gün. Biz şimdi kalktık, Kaş'a gideceğiz. Vloguma Kaş'ta devam etmek istedim. Bu 3 günlük bir vlog olsun. Çünkü hep kısa kısa çektim. Bir de kendimi de fazla <laughs> göstermedim. Pek konuşamadım da daha doğrusu. Koşturmaktan. Öyle dün bir günde bütün mobilyaları hallettik. Eda'nın mobilyalarını. O yüzden bugün de aslında mobilya bakmaya falan gidecektik. Ama dün her şeyi halledince bugün gezmeye vaktimiz kaldı. O yüzden buradan Kaş'a geçeceğiz. Öyle orada da çekim falan yaparım zaten. Görüşürüz. Şimdi Demre'de böyle bir yere geldik. Burada Soğuk Su diye bir yer var. Şimdi oraya gidiyoruz. Tam burası. <laughs> Suyu buz gibiymiş. Burası çok sıcak olduğu için herkes buraya serinlemek için geliyormuş. Ay düşüyordum. <laughs> Şöyle göstereyim size. Ay bakar mısınız? Şu kadar bir yer.
Derin değil.
Manzarası da böyle.
Ay anne burayı bir eller mi?
<laughs> Çok soğuk.
Çok soğuk. Buz gibi.
Şuradan su akıyor buraya. Buraya yüzmek için giriyorlar yani.
Evet.
Serinlemek için.
Burada şey var. Kuyu kuyu.
Nerede kuyu var? Hadi kuyuya da bakalım.
Anne,
Buradaki sıcağa dayanabilmek için bu kadar soğuk bir suya giriyorlarmış. Kuyu mu burası?
Evet.
Ha, burada da şu şekilde kuyu var. Peki burası ne tepesi?
Hiçbir şeyin tepesi değil.
Sen dur böyle, ben seni çekeyim.
<laughs> Yukarıdan bakıyoruz işte böyle. Manzaraya bakar mısınız?
Sen çek, ondan sonra bakarsın.
Buradan da Demre'ye bir kuş bakışı yapalım. <laughs> Eda diyor ki Demre'nin bitki örtüsü sera.
Aynen.
<laughs> Bayağı bir seralar falan var. Şimdi Kaputaş plajına geldik. Bakar mısınız? Efsane. İnmeyeceğiz şimdi çünkü burası çok kalabalık ve polis bekliyor. Arabayı bırakamıyoruz. Şöyle göstereyim. O yüzden böyle buradan bakacağız. Zaten denize girmeye de gelmedik. Sadece görmeye geldik. Denizin rengi, berraklığı efsane. Bayağı da kalabalık. En kısa zamanda buraya tatile gelmek için sabırsızlanıyorum. Biz şimdi Kaş'a geldik. Burada bir uyuyan dev varmış. Görebiliyor musunuz? Şu kafası. Şöyle. Dağın tepesinde uyuyormuş.
Onu uyandıracağız.
<laughs> Çok sıcak. Bu arada maskelerimizi de daha yeni şimdi arabadan indik. O yüzden
Maske alalım
Al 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 al.
takmadım daha.
Niye?
Kafaya mafya otururken. Al.
Yasin maskeni alır mısın?
Alamam.
Alır alır.
Çok sıcak.
Yani kaç derece?
Ya hem maske hem gözlük takınca da bir ilginç oluyor insan. Neyse takarız gene. Şimdi biraz çarşıyı falan gezeceğiz. Kaş bayağı güzelmiş. Ama çok sıcak. Dayanabileceğim mi bu kadar <laughs> bilmiyorum. Bu arada Kaputaş plajı harikaydı. İnşallah başka zaman geldiğimde direkt oraya denize falan gideceğim yani. Bugün öyle bir dolaşıyoruz çünkü. Annem falan da var. Şimdi Kaş'ta biraz dolaşalım. Yine bir yerlerde görüşürüz.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben geldim Şarköy'de evimdeyim sonunda. Size alışverişlerimi gösterip öyle bu vlogu kapatmak istedim. Şöyle ilk önce Benli'nin makyaj temizleme mendilini aldım. Bunu gratisten aldım. Normalde Neutrogena'nın kullanıyordum. Bunu denemek istedim. Daha kullanmadım. Normal ve karma ciltler için benimki. Çünkü benim cildim karma. O yüzden bunu tercih ettim. Yine kullandıkça yorumlarımı söylerim zaten. Sonra bu şampuanı aldım. Eda almıştı. Onu kullandım. Çok hoşuma gitti. Dolgunlaştırıcı özelliği var. Saçları yalnız biraz sert yapıyor ama sanki böyle hani çok saçınız var gibi duruyor. Çok hoşuma gitti. Gratis'ten bir de bunu aldım. Bu Morphos'un yani köpük sanırım bu. Evet, köpük dolgunlaştırıcı, işte bukle falan yapmak için saçlarınızda. Onun için bir köpük. Yalnız ben duştan çıktıktan sonra bunu kullanacağım. Yani normalde de kullanabilirsiniz. Hani sadece bukle yapmak için değildir. <laughs> Yani ben o şekilde kullanmayacağım. Bunun kokusu çok güzel. O yüzden aldım. Bunun ben normalde böyle fısfıslı olanları var. Duştan çıktıktan sonra saçlarınızı daha kolay taramanız için onu kullanıyordum. Çok memnunum. Onun da kokusu çok güzel gerçekten. Bir de bu köpüğü denemek istedim. Milk Therapy diye geçiyor. Bu şekilde. Sonra bundan devam edeyim. Ben her bir yere gittiğimde muhakkak magnet alırım. Kaş'a gittiğimde de bunu aldım. Çok güzel geldi gözüme. O yüzden bunu aldım. Bunu buzdolabıma yapıştıracağım. Son olarak da şu bardak altlıklarından aldım. Arkadaşlarıma da aldım. Hediye olarak. Böyle çok tatlı bir bardak altlığı. Şöyle bir terlik aldım. Bunu normal bir butik ayakkabıcıdan aldım. Siyah renkte, hasır altı, yazlık bir terlik. Ayakta çok güzel duruyor. Çok hoşuma gitti. Üstü de böyle keten tarzı. Normalde 39 giyiyorum fakat kalıpları biraz dardı. O yüzden 40 aldım. Ben terlikte biraz daha rahat seviyorum. Böyle ayağım buraya kadar gelmesinden çok hoşlanmıyorum. O yüzden 40 numarasını aldım. Gayet güzel, tam yazlık bir terlik. Little Big'ten de iki tane tişört aldım. Bu ilki siyah üzerine gold desenleri var.
Şu şekilde. Yazın her zaman giyebileceğim bir üst. Böyle gold detayları falan hoşuma da gitti. O yüzden bunu da aldım. Ve ikincisi bu beyaz tişört. Yine bunu her zaman yazın giyebileceğim bir üst. Şöyle önünde bir detayı var. Diğer yerleri dümdüz. Bavulda olduğu için biraz kırışmışlar. Ama yine de şöyle size bir göstermek istedim. Bir tane şöyle bir havlu aldım. Grili beyazlı. Bu kadar boyu var. Bunu yani mutfak havlusu olarak kullanabilirsiniz. Kurulama havlusu. Ama ben şey olarak düşündüm. Balkondaki beyaz masanın üzerine böyle bunu runner gibi koymayı, hani buralara da servis tabaklarımızı koymayı düşündüm. Hani böyle piknik havası gibi. Ben o şekilde kullanacağım. Yine bunu Kaş'ta böyle gezerken küçük bir dükkandan buldum. Annem bayağı bir aldı arkadaşlarına falan. Ben de dediğim gibi bu rengi aldım. Sıra geldi Penti alışverişime. Penti'de %60'a varan indirim vardı. Yine sanki burada Penti <laughs> yokmuşçasına gittik ve Kaş'tan alışveriş yaptık. Ama gerçekten burada görmediğim ürünleri Kaş'ta gördüm. Mesela şu pantolon. Yani pantolon tight diye geçiyor. Yüksek bel, düğmeli. Ben de tam böyle bir pantolon istiyordum. Penti'de de görünce kaçırmak istemedim. Modeli bu şekilde. Kumaşı çok esnek. Yani tight pantolon zaten. Ama aşırı güzel bir kumaşı var. Bunun fiyatı 160 TL'den 80 TL'ye düşmüştü. Bunu hatırlıyorum. Bir de böyle bir çorap aldım. Bunun fiyatı 20 TL ama 3 al 2 öde vardı. Annemler 2 tane aldı. Ben de şu bir tane aldım. Babet çorabı. Böyle arkası. Önü de şu şekilde. Bu detayı hoşuma gitti. Spor ayakkabılarının içine giymek için aldım. Yine Penti'den şu renkte bir bikini aldım. Yüksek bel. Yanları şu şekilde. Üstü de böyle. Bunlarda da %30 indirim vardı plaj ürünlerinde. Fiyatlarını söyleyeyim size. Üstün fiyatı 80 TL. Altın fiyatı da 66 TL. Dediğim gibi bunların üzerinden %30 indirim uygulandı. Yani denize gidebilecek miyiz bu yaz bilmiyorum ama rengi falan çok hoşuma gitti. O yüzden almak istedim. Son olarak Penti'den iki tane böyle günlük evde giymek için elbise aldım. Siyah üzerinde bunlar tavşan mı? <laughs> Şöyle desenleri var. Her zaman evde yazın günlük giyebileceğim bir elbise. Bunun fiyatı ya iki tane aldım. Biri 40 TL'ye iniyordu, biri 50 TL'ye iniyordu. Ya bu ya 40 olan ya da 50 olan. Şimdi diğerini de göstereyim. Bu da diğer elbise. S beden ama şunun genişliğine bir bakar mısınız?
Şöyle desenli. Açık gri rengi. Videoda biraz koyu çıkıyor ama yine bunu da günlük evde giymek için aldım. Benim alışverişim bu kadardı. Antalya'da açtığım vlogu Şarköy'de kapatıyorum. Ben birazdan bavulumu falan yerleştireceğim. Bu arada da size kapanışı yapayım dedim. Videomu beğendiyseniz beğenmeye basmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.